Merhabalar, ben Mark. Evet, ben bir astronotum. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndayım. Bana ulaştığın için teşekkür ederim. Sanırım bir soru sormak istiyorsun. Selam, ben Ahmet. Tanıştığımıza memnun oldum. Evet, bir sorun var. Şu an dünya dışında, yani uzayda yaşayan kaç insan var? Bu harika bir soru. Sana şöyle bir çözüm önerebilirim. How many people are in the space right now.com isimli bir internet sitesi var. Buraya her girişinde güncel olarak kaç kişinin uzayda olduğunu, isimlerinin ne olduğunu, hangi ülkelerden geldiklerini, kaç günden beri uzayda yaşadıklarını görebilirsin ve bunu güncel bir şekilde takip edebilirsin. Çok teşekkür ederim Mark. Hemen inceleyeceğim. Uzay istasyonuna selamlar. Diğer astronotlara da selam söylersin. Hoşça kal. Hoşça kal Ahmet.